Sayın seyirciler, dünyanın 7 milyarıncı bebeğinin haberini size iletmiştik. Yusuf Efe ailesine de şans getirdi. Doğduğu hastane tüm sağlık giderlerini karşılamaya karar verdi. Bebeğin eğitimi de garanti altına alındı. Hatta babası da iş sahibi oldu.
Onun başına konan talih kuşunun adı şapkasında yazılı. Artık tüm Türkiye tanıyor. Yusuf Efe 7 milyarıncı bebek. Diğer 70 arkadaşı gibi.
The 7th billion baby all over the world.
31 Ekim günü dünya nüfusu 7 milyara ulaştığında Birleşmiş Milletler yetkilileri 70'ten fazla bebeği ziyaret etti.
It is a symbolic celebration. It is not to count the number of babies that are born, but this is a celebration to create a sense of awareness, to connect people.
Saatler gece yarısını 3 dakika geçe doğan bebekler sembolik olarak 7 milyarıncı sayıldı.
Anne ve babası aile içinde bir kutlama beklerken Birleşmiş Milletler Nüfus Fonu görevlileri, Sağlık Bakanlığı yetkilileri ve kameralarla doldu hastane odası. Tanınmakla sınırlı değildi onun şansı. Doğumundan 2 gün sonra eğitim ve sağlık masraflarının karşılanması sözünü aldı.
Zaten bekliyorduk bebeğimizi kucağımıza almayı. Tabii ki masrafları vardı, sigortası, hastane, hepsini düşünüyorduk ama şanslı oldu.
Türk Eğitim Derneği ömür boyu tüm eğitim masraflarını üstlendiğine ilişkin taahhütnameyi anne ve babayla birlikte imzaladı bugün.
Dünyada seçilmiş olan 7 milyarıncı bebek olarak diğer 5 arkadaşıyla bir gün yan yana geldiği zaman iyi bir yabancı dile sahip olmasını ve boynunun dik olmasını arzu ediyoruz.
İmza töreninde aileyi sevindiren bir haber daha geldi.
Güven Hastanesi'nde bebeğimizin 18 yaşına kadar bütün sağlık giderlerini karşılayacaklar.
Gencecik annesi ev hanımı, babası işçiydi 7 milyarıncı bebek Yusuf Efe'nin. Sigortası da yoktu ama o sorun da ortadan kalktı.
Baba kabul ederse sigortalı olarak işe girmesi için TED Ankara Koleji Vakfı Başkanı da çocuğuna bakabilmesi için hemen bugün talimat verecek.
Sigortalı bir işe geçmek yani için daha iyi olur bizim için.
Şimdi bile rüya görüyorum zannediyorum kendimi. <laughs> Rüyada gibi aynı. Mutluyum. Hem kendi çocuğum için hem torunum hem gelinim için çok güzel şeyler oldu. Torunum şanslı. <laughs>
Aile mutlu çünkü bebekleri çok şanslı ama dilekleri yalnızca kendi yavruları için değil.
İnşallah depremde annesi babası kalan çocuklar da bizim çocuğumuz gibi şanslı olurlar.
Yusuf Efe'nin annesi babası da en az bebek kadar sevimli değil mi değerli izleyiciler? Ve şimdi